Gaziantep'te iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında Antep fıstığı rekoltesinde son on beş yılın rekoru kırıldı. Bol hasat nedeniyle büyük sevinç yaşayan fıstık tüccarları depoları ağzına kadar ürünle doldurdu. Başta baklava olmak üzere tatlı sektöründe de yaygın olarak kullanılan fıstık, pandemi sürecinde iş yerlerinin kapalı kalması ve ihracatın durmasının ardından depolardan çıkamadı. Yeni hasat dönemine beş ay kalmasına rağmen dolu depolar nedeniyle toptancılar ve komisyoncular Antep fıstığı fiyatlarında indirime gitmesine rağmen sektörde istediği hareketliliği sağlayamadı.
Bunlarımız bu sene pandemi dolayısıyla ve hasatın bol olması sebebiyle şu anda e, biraz kötü bir zaman geçiriyor. Hani iyi olmasını umut ediyoruz ama e, diğer ülkelerde de pandeminin devam etmesinden ötürü ihracatlarımız durmakta, ağır satılmakta, durmakta demeyelim ama daha ağır satılıyor. Geçmiş yıllara göre kötü bir dönemdeyiz. İhracatın az olması sebebiyle, hasatın bu sene beklenilenin bayağı üstünde olması sebebiyle de şu anda satışlarımız biraz e, ağır gitmekte. O yüzden kötü bir zaman geçiriyor.
iki bin on dokuz iki bin yirmi e, rekoltemiz üç yüz elli bin ton ve dört yüz elli bin ton adı altında geçiyordu. Rekoltemiz yüksek bir e, rekolte aldık. Yani son on beş yılın inanılmaz rekoltesini aldık. Satışlarımız gevşek. E, numunelerimizi de gördüğümüz gibi e, fazla bir rağbet yok. Hani iç piyasa, dış piyasada fazla bir rağbetin olmadığını gözüküyor yani.
Şu anda zor zaman yaşıyoruz. Zorlanıyoruz satışlarda. Belki her tarafın kapalı olmasından, bu pandemiden dolayı mı? Geçen seneki verim çoktu. Ondan dolayı depolarda kaldı. Bir ihracat mırhacat yok. Onun için depolar olduğu yerinde duruyor.